Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki farklı semizotu salatası yapacağız. Gerekli olan malzemeler: semizotu, maydanoz, yeşil soğan, sarımsak, limon, salatalık, domates, biber, yoğurt, zeytinyağı ve tuz. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte semizotu salatası yapacağız. Semizotunu ilk olarak yarıya bölmek istiyorum. Yarısını yoğurtlu, yarısını da yoğurtsuz salata yapacağım. Yoğurtlu salata için bu kadar semizotu yeterli. Şimdi bu semizotlarımızı çok ufak şekilde doğrayalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere semizotlarımızı ince ince doğradık. Semizotumuzun üzerine bir diş sarımsağı rendeliyorum. Siz istiyorsanız yarım diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı bir sebze. Mümkün mertebe şu dönemlerde özellikle sık sık kullanmaya gayret gösterelim. Salatamızın üzerine de yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar tuz gezdiriyorum. Tuz biraz fazlaymış gibi görünebilir fakat bir su bardağı kadar yoğurt da üstüne ekleyince tuzumuz o arada tam kıvamında oluyor. Şu an salatamızı hafif hafif karıştırabiliriz. Çok fazla sert karıştırmayalım. Semizotlarımızı zedelemeyelim. Evet, içindeki bütün sarımsaklar, tuzlar iyice karıştı. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Şu an salatamızı servis tabağımıza dökebiliriz. Salatamızın üzerine de bütün salataların vazgeçilmez yağı, zeytinyağını gezdirelim. Evet arkadaşlar, şu anda yoğurtlu semizotu salatamız hazır. Üzerine zeytinyağını gezdirdim. Birazcık da pul biber attım. Siz istiyorsanız pul biber atmasanız da olur. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli sarımsaklı semizotu salatamız şu anda hazır. Şimdi ikinci salatamıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci semizotu salatamıza geçiyoruz. Bunun için bütün sebzelerimizi iyice bir doğramamız lazım. Ben şimdiden hepsini doğramaya başlıyorum. Evet, şu an semizotunu doğradık. Aynı zamanda sebzelerimizi de doğradık. Burada gördüğünüz üzere iki tane yaklaşık olarak yeşil biber kullandım. Aynı zamanda iki tane yeşil soğan, maydanoz biraz doğradım. 2 domates, 3 salatalık ve taze sarımsak vardı. Onlardan 4-5 diş kadar taze sarımsak doğradım. Çünkü taze sarımsaklar gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bu karışımımızı bütün semizotların üzerine döküyoruz.
Karışımımızın üzerine yarım limon sıkıyorum. Aynı zamanda zeytinyağı döktüm. Zeytinyağı yaklaşık olarak 4-5 çorba kaşığı kadar döktüm. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bu yeterli. Şu anda salatamızı biraz karıştıralım. Şu an salatamızı servis tabağımıza alabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda semizotunu da servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz üzere rengarenk, çok sağlıklı, çok lezzetli bir salata oldu. Evet arkadaşlar, iki salatamız da şu anda hazır. Gördüğünüz gibi yoğurtlu semiz salatası ve sebzeli semiz salatası olarak servis yapacağız. Hepinize afiyet olsun.